Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Din kültürü öğretmeni Berra Çakır. Ee, Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Özel bir okulda din kültürü öğretmenliği yapmaktayım. Lise düzeyinde din kültürü dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on bir ve on ikinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin videolarını YouTube kanalıma yüklemeye başlayacağım. Bunların ilki Siyeri Nebi seçmeli dersi. Sizinle birlikte başlıyorum derse. Slide içeriği Milli Eğitim Bakanlığı e, kitabı esas alınarak hazırlandı. Slide esasları zaman zaman aşıldı kitaptaki bilgileri almak adına. Evet, Peygamberimizin hayatını öğrenmenin önemiyle başlıyor konu. İslam inanç esaslarından olan peygamberlere iman, onları tanımayı ve hayatlarını öğrenmeyi gerekli kılmaktadır. Şöyle ki, Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara, peygamberlere, kaza ve kadere, e, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna, iman esasları dediğimiz, amentü dediğimiz e, iman esaslarından biri olan peygamberlere iman, e, bizim inancımızın bir gerekliliğidir. Yani Allah'a inanıyorum ancak peygamberlere inanmıyorum gibi bir durum söz konusu olamaz, olmamalıdır da. Bunun önemini önemsiyorum. Sınav odaklı e, izlemeyelim dersleri. Sınav odaklı olmaktan ziyade düşündüğümüz zaman Kur'an-ı Kerim'in e, ayetlerini açıklayan, hayatında ayetleri olması gerektiği gibi yaşayan bir peygamberin ümmetiyiz ve Kur'an'ın bizlere ne anlamda yol gösterdiğini anlamak için peygamberlere, peygamberimize iman etmeye ihtiyacımız var. Bu anlamda peygamberlerin sonuncusu olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenip hayatımıza e, adapte etmenin önemini Kur'an-ı Kerim çok fazla bizlere bildirmekte. Burada üsve-i hasene olmasına vurgu yapmamız gerekiyor. En başta siyer peygamberimizin hayatı, onun yaşayış biçimi, nitelikleri, ahlakı, savaşlarını anlatan ve İslam tarihi içinde yer alan özel bir ilim dalı. Üsve-i Hasene önemli dedik. Üsve-i Hasene nedir? İnanç, ibadet, ticaret, eğitim, öğretim ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanında Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken tek ve en güzel modelin peygamberimiz olması anlamına geliyor Üsve-i Hasene. Ali İmran suresi otuz birinci ayete baktığımız zaman Allahü Teala'nın Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Bu ayeti kerimede Allahü Teala E, bizim Allah'a olan sevgimizin peygambere uymaktan geçtiğini vurguluyor. Milli Eğitim'in bugün esas alınan e, soru senaryolarında ayet-i kerimelerin yorumlanması ve ayetlerden çıkarılabilecek derslerin önemli olması bu ayetleri biraz daha anlamamızı e, gerekli kılıyor. Bu seçmeli bir ders. Bunda senaryolar esas değil ama e, bizim kazanmamız, bizim almamız gereken kazanımlardan biri de aslında okuduğumuzu anlamak, anladığımızı yorumlamak, doğru yorumunu hayatımıza adapte etmek, endekslemek. E, bu anlamda peygamberimizi e, sevmemiz, peygamberimize uymamız, Allah'ı sevmemizle, Allah'a giden sevgimizde e, önemli. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi yüz yedinci ayet-i kerimede e, peygamberimizin alemlere bir rahmet e, olarak gönderildiği vurgulanıyor. Peygamberimiz de e, Darimi'nin Sünen eserinde bir hadis e, kaynağıdır bu. Ben bir rahmet ve hidayet rehberiyim buyuruyor. E, Kütüb-ü Sitte'den olan Müslim eserinde ise müşriklere beddua etmesi teklif ediyor, ediliyor peygamberimize. Diyorlar ki müşriklere beddua ediniz. Peygamberimiz de ben lanetçi olarak değil alemlere rahmet olarak gönderildim diye cevap veriyor. E, rahmet, merhamet e, kökünden gelen bir e, kelime, aynı kökten. Bu manada peygamberimizin rahmet elçisi olması, hidayet rehberi olması e, bizlerin örnek alması gereken ve lanetçi olmak, e, kötülük yapmak yerine çözümcü ve çözüm odaklı olmamızın önemine de işaret etmekte. Ahzab suresi yirmi birinci ayeti kerimede içinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır diyerek hayatımızda örnek almamız gereken kişinin peygamberimiz olduğu vurgulanmakta. El mer'u me'a men ehab, kişi sevdiğiyle beraberdir. Yine Buhari, yani sahih hadis kaynaklarında geçen hadisi şerifte bunu destekler niteliktedir. Devam ettiğimiz zaman Ahzab suresi kırkıncı ayet-i kerimede Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusu olduğu söyleniyor. Peygamberimizin Hatemül Enbiya, e, peygamberlerin sonuncusu anlamında. O bütün insanlığa müjdeci ve uyarıcı olarak gönderilmiştir. Sebe suresi yirmi sekizinci ayet. Yine bunların surelerin ve ayetlerin numaralarının e, yazılması şu anlamda ki bunlar hadis kaynaklarında da, sahih hadis kaynakları da e, bizim için aynı anlamda değerlidir. Ancak ayeti kerimenin e, açıkça ve net olarak peygamberimizi müjdelemesi e, bizlerin onu örnek almada, onun hayatını öğrenmede ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini gösteren işaretler. Şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzerisin. Kalem suresi dördüncü ayeti kerimede yine peygamberimizin ahlakı esas alınarak, ahlakı vurgulanarak bizlerin onun ahlakını, onun ahlakı ile ahlaklanmasının önemini gösteren ayet-i kerimelerden biri. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor Peygamber Efendimiz de hadisi şerifte. İnşallah bizler de Peygamberimizin ahlakı ile ahlaklanırız diyelim. Peygamberimizin hayatını öğrenmemizin önemiyle çıkabilecek bir soruya cevap verirken Peygamberimizi sevmemiz, Peygamberimizi hissetmemiz, Peygamberimizin ee, sevilecek bir insan olduğuna karar vermemiz içinse Peygamberimizi tanımamız gerekiyor. Bu derste de inşallah Peygamberimizi tanıyacağız. Ama ondan önce Peygamberimizin risaletinin, risalet dediğimiz peygamberliktir. Risalet peygamberlik anlamına gelir. Risalet öncesi, yani peygamberliğinin öncesindeki dünyanın dini durumuna bakmamız e, gerekiyor. Buna neden bakacağımızı da söyleyeceğiz. E, bu noktada öğretmeninizin ders anlatış ve soru sorma tarzına bakabilirsiniz. Ben daha sorularımı ezbercilikten ziyade biraz daha yorumlamaya yönelik e, soruyorum. O yüzden burada zikredeceğim e, isimler e, ve tarihler sizin dersinizde daha önemli olabilir. Bunları not alın lütfen. Doğu Roma İmparatorluğu olarak da anılan Bizans, Anadolu, Suriye, Filistin, Mısır ve Kuzey Afrika'ya kadar olan bölgeyi elinde bulunduruyor o dönemde. O dönemin en etkili devletlerinden olan bu imparatorluk Hristiyanlığı e, benimsemiş durumda. Devam ettiğimde Afrika kıtasının Kızıldeniz kıyılarında ise yine Hristiyan inancına sahip Habeş Krallığı hakim. Ee, yine bir Hristiyanlık görüyoruz. Mecusilik, Mecusilik e, ateşe tapanların e, dini Mecusilik. Ateşe tapmak o dönemde soyların ve zenginlerin dini olarak geçiyor. Buralara hızlı geçiyorum çünkü e, dünyanın dini durumuna bakıyoruz. Bizim peygamberimizin e, en başta daveti küçük çaplı ve e, biz Arap Yarımadası'ndaki dini duruma daha ayrıntılı eğileceğiz. O yüzden dediğim gibi eğer not almanız gerekiyorsa slaytı durdurarak, videoyu durdurarak siz e, gerekli notlarınızı alabilirsiniz. Devam ettiğim zaman şamanizm dünyada hakim olan dinler arasında Orta Asya bölgesinde hüküm süren Türk devletleri e, şamanizmin etkisinde kalıyor. Şamanizm ata ruhuna tapan bir din e, ve şamanlar var. Bu şamanlar e, ruhlarla insanlar arasında aracı e, rol oynuyorlar. Devam ediyorum. Hinduizm Asya'nın güneyinde büyük bir yarımada olan Hindistan'da e, hakim. Kast sisteminin hakim olduğu bir din. E, Brahman denilen din adamları en kutsal e, noktadalar. Kast sistemi insan hakları noktasında e, sizleri düşündürebilir. Dünyaya geldiğiniz ailenin kastında devam ediyorsunuz hayatınıza.
Devam ediyorum. Budizm. Budizm'den biraz bahsedebiliriz. Confucius e, ile medeniyetin zirvesine ulaşan Çin'de Budizm yaygın. Budizmin en temel kaynağı Siddhartha Gautama. Siddhartha'nın e, şöyle bir hikayesi var. Ufak değinelim. E, Siddhartha'nın babası bir e, kral ve krallığında Siddhartha'nın devam ettirmesini istiyor. O dönemin bilgelerinden biri Siddhartha'nın ya çok iyi bir e, din adamı ya da çok iyi bir e, yönetici olacağını söylüyor. Siddhartha'nın babası da e, onun bu e, krallığı devam ettirmesini istiyor ve e, bu noktada din adamı olmasından korkuyor. Siddhartha'yı uzun süre kral, krallığının dışına çıkartmıyor. Siddhartha yirmi yedi yaşına geldiğinde e, yani dışarı çıkıyor ve bir ölüyle karşılaşıyor. Bu ölüyle karşılaştıktan sonra, bu cesetle karşılaştıktan sonra ölüm üzerine tefekkürü oluyor. Hayat üzerine tefekkürü oluyor. otuz beş yaşına geldiğinde ise bir incir ağacının altında e, aydınlandığı e, söyleniyor. Budizmin en temel kaynağı Siddhartha Gautama'nın aydınlanma deneyimi ve bu deneyim sayesinde kazandığı bilgelik. İnsanlar da bu bilgeliğe e, ulaşmaya